Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün sizlerle internet hızımızı nasıl artırabileceğiz, Facebook, Twitter vesaire YouTube'lara girdiğimiz vakit daha hızlı şekilde nasıl girebileceğimizi anlatacağım size. Malum ülkemizde olan bazı olaylardan ötürü internet hızı son derece yavaş ilerlemekte. Size bir iki çözüm yolunu göstereceğim. Umarım bu sayede internetinizde bir hızlanma olabilecektir. Öncelikle şöyle yapacağız arkadaşlar. İlk yolu ben size söyleyeceğim şimdi. Masa üstünden ağ bağlantılarını sağ tıklayarak özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra arkadaşlar burada Wi-Fi, internet Wi-Fi ayarlarına gireceğiz. Üzerine tıklıyoruz. Ondan sonra özellikler diyeceğiz. Bunu dedikten sonra internet protokolü 4'ü seçiyoruz. Onu seçtikten sonra arkadaşlar burada sizde şu şekil olacaktır büyük ihtimal. Şu tıklanmış olacaktır. Şuna basarak şu benim gördüğüm gibi ben 209 244 0 3 alttaki ise 209 244 0 04 yapmışım. Bu sayede benim şu anda internetim biraz daha hızlı durumda arkadaşlar. Facebook'a falan daha hızlı giriyorum. Şu anda 2016'nın en hızlı DNS ayarı bu arkadaşlar. Bu birinci yoldu. Şu anda ikinci yolu ben size söyleyeceğim. Umarım o yoldan da bir şeyler yapabileceğiz. Şuradan İnternete girin şu anda arkadaşlar. İnternete girdikten sonra şöyle kaldırayım şunu. Zan Mate yazın arkadaşlar. Zaten otomatikman bastığınızda önünüze çıkan ilk sekmeyi tıklayın. Bunu tıkladıktan sonra sayfa açılacaktır. Burada gördüğünüz mavi bu buton var. Bu butona ekle diyoruz. Uzantı ekle diyeceğiz. Şu anda dosyası iniyor bilgisayarımızda. Bu sayede internetinizdeki hız biraz değişecektir. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Chrome'ya eklendi. Şu anda uzantımız eklendi. Bu uzantı ekledikten sonra şuradan sizi otomatikman yönlendirme alacaktır. Buradan da ne yapacağız arkadaşlar? E-posta parolamızı oluşturduktan sonra zaten sizi otomatikman yönlendirecektir arkadaşlar. Orada 2-3 tıklamadan sonra şu gördüğünüz mavi buton yeşil olacaktır. Bu butona bir kere bastığınız vakit buradan değişik ülkelere çıkacaktır. O ülkelerin atıyorum mesela Almanya olabilir, Fransa olabilir. Fransa'ya bastığınız vakit Fransa üzerinde internete girmiş olacaksınız. Bu sayede internetteki hızınız biraz daha değişecektir. Şu anda ben yapamıyorum çünkü bende şu anda hata veriyor. Ben öncelikle böyle bir deneme yapayım sizin için arkadaşlar.
Şöyle yapayım. Evet. Şu anda bende hata veriyor arkadaşlar, açılmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapılmıyor. Dediğim gibi bunu yaptıktan sonra internetiniz daha artacaktır. Arkadaşlar bak, bilinmeyen hata oluştu. Neyse, bu işlemleri yapın arkadaşlar. İnternette daha hızlı gezinebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.